Tırnak batması ayakların en sık görülen oldukça rahatsız edici bir hastalığıdır. Tırnağın kenar dokuya batması sonucunda o bölgede şiddetli ağrı, kızarıklık, şişlik, hatta sonrasında iltihaplanmaya neden olabilmektedir. Her yaşta görebilmekteyiz tırnak batmasını. Yeni doğan çocuklarda bile görüyoruz. Daha büyük çocuklarda, gençlerde, ileri yaşlarda, yaşlılarda da her yaşta görebiliyoruz tırnak batması. Tırnak batması özellikle en sık baş parmakta görüyoruz. Ama diğer tırnaklarda nadiren de olsa batıklar gelişebilmektedir deriye. Tırnak batmasında en önemli semptom nedir? İşte o bölgede bir ağrı oluşması, daha sonrasında kızarıklık oluşması, tırnağın kenarındaki dokuda artış olması, sertleşme olması, bazen iltihaplanma olması bize tırnak batmasını düşündürmektedir. Tırnak batması oluşmaması için ne yapmamız gerekir? Önlemlerimiz tabii ki olacaktır. Tırnak batması özellikle en sık olarak uygunsuz ayakkabı giyimlerinden sonra sert, ucu dar ayakkabılar, eğer bir de sert bir şekilde vurma, çarpma meydana geliyorsa bu sırada tırnak batması meydana gelmektedir. Onun için daha rahat, ucu daha geniş, ayağımıza uygun ortopedik ayakkabıları giymek bizi rahatlatacaktır. Her gün ayak bakımını yapmamız, tırnağımızı düzgün kesmemiz, sık sık kesmeyi önermiyoruz. Tırnağın biraz daha uzun bırakılmasını tırnak batması olan şahıslarda önerilmektedir. Yuvarlak kesmemeyi öneriyoruz. Düz bir şekilde kesmeyi öneriyoruz. Uygun tırnak makasları kullanılmasını öneriyoruz. Eğer bir sertlik varsa onları yumuşatmak için ılık ayak banyolarından sonra vazelinle yumuşatma veya ayak parmaklarını farklı nemlendiricilerle yumuşatarak masajda sert kısımların temizlenmesi bizi tırnak batıklarından koruyacaktır. Bunun için düzenli ayak bakımını yapmamız bizi tırnak batmasından korunmamızı sağlayacaktır. Tırnak batması olduktan sonra tedavimiz nasıl olmalıdır? Medikal tedaviler, konservatif tedavilerle birlikte cerrahi tedaviler var. Konservatif tedaviler içerisinde özellikle neler yapabiliriz? Tırnağın batan kısmının özellikle etten ayrılmasını sağladıktan sonra altına tampon uygulamaları, tırnak kenarındaki dokuyu ayıran bant uygulamaları, tırnağı yukarı kaldıran tel uygulamaları veyahut da tırnağın batmasını önleyecek serum kablolarından oluşturan kanallar, kanüller o kısma implante edilebilir. O şekilde tedavi edilebilir. Tırnak eğer kalın, sert ise bunu inceltici losyonlarla tırnağı normal kalınlığına dönüştürmemiz lazım. Yine kalın ve sert tırnaklar batmaya daha meyyaldir. Bunun dışında eğer bu tedavilerle tedavi edilemiyorsa özellikle cerrahi tedavilere geçmemiz gerekiyor. Tırnağın batan kısmının cerrahi olarak çıkarılması, yatağının eğer sık sık tekrarlıyorsa tırnak matriksinin de o kısmının cerrahi olarak çıkarılması veyahut da kimyasal matriksektomi veyahut da koterizasyonu şeklinde birçok yöntem uygulanmaktadır. Bazen buna rağmen sık sık tekrarlamakta bu sefer geniş doku rezeksiyonları gerektiren tırnak parmak cerrahileri de yine tırnak tedavisinde uygulamaktayız. Ama buna çok az gerek duymaktayız.